Sevgili 4. sınıflar, bugün birim kesirleri karşılaştıracağız ve birim kesirler arasında bir sıralama yapacağız. Yine mi matematikten yeniden matematiğe yolculuğumuz başlıyor. Haydi matematik yapmayan kalmasın. Evet, birinci pastamız, ikinci pastamız, üçüncü pasta, dördüncü pasta ve beşinci pastamız var. Bakalım pastalara neler olmuş. Bir pastaneye iki arkadaş gidiyor ve bir pasta sipariş ediyorlar. Bu sipariş etmiş oldukları pastadan herkes birer parça yiyor. Bir kişi ne kadar yer çocuklar? 2'de bir dilim yer. Evet, bir pastaneye 4 arkadaş gidiyor. Bir pasta sipariş ediyor ve pastayı 4 eş parçaya bölüyorlar. Bir kişi kaç dilim yer? Bir kişi bir dilim yer. Ne kadarını yer? 4'te birini yer. Bir pastaneye 8 arkadaş gidiyor. Bir pasta sipariş ediyorlar. 8 eş parçaya ayırıyorlar. Bir kişi kaç dilim yer? Bir dilim yer. 8 eş parça ayrılmışsa 8'de birini yer. Bir pastaneye 10 arkadaş gidiyorlar. Bir pasta sipariş ediyorlar ve pastayı 10 eş parçaya ayırıyorlar. Bir kişi kaç dilim yer çocuklar? 10 eş parça ayırıyorlarsa bir kişi bir dilim yer. Yani 10'da birini yer. Bir pastaneye 10 arkadaş, 16 arkadaş gidiyor. Bir pasta sipariş ediyorlar ve pastayı 16 eş parça ayırıyorlar. Bir kişi kaç dilim yer? Bir kişi bir dilim yer. 16 kişi oldukları için. Ne kadarını yer bir kişi? 16'da birini yer. Bakalım. En çok pastayı yiyen kişi hangi pastadan yemiştir? Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi şekillere bakıyoruz. En çok pastayı yiyen birinci pastadan ne yapmıştır? Yemiştir. Yazalım. Birinci pastadan yemiştir. En az pastayı yiyen kişi hangi pastadan yemiştir? Şekillerde gördüğünüz gibi en az pastayı yiyen kişi 5. pastadan yemiştir. Her bir pasta dilimini büyükten küçüğe doğru pastaları sıralayınız diyor. Şimdi baktığımız zaman bizim pastalarımız aynı olmasına rağmen kişi sayımız arttıkça ne oldu? Bize düşen dilim miktarımız ne oldu? Daha da küçüldü. O zaman biz büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda birinci pasta, ikinci pasta, üçüncü pasta, dördüncü pasta, beşinci pasta olmak üzere sıralama yapabiliriz. Aşağıdaki verilen kesir modellerinin birim kesirini gösteriniz. Daha sonra birim kesir kadarını boyayınız. Bu etkinliği çocuklar hatırlayacaksınız. Bu şekilde bizim eş miktarda neyimiz var? Pastalarımız olsun. Kare pastalarımız olsun. Ve birim kesir kadarını boyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Birim kesir kadarlarını boyuyoruz. Ve birim kesir kadarlarını boyadıktan sonra neler fark ediyoruz çocuklar biz?
Pastalarımızın dilim sayılarının gitgide küçüldüğünü fark ediyoruz. Kesir modellerin boyutu aynı mıdır? Evet, kesir modellerin hepsinin boyutu aynıdır. Kesir modellerin her birinden kaç parça aldık? Birer parça aldık. Alınan parçalarda nasıl bir değişim oldu? Alınan parçalar gitgide küçüldü. Alınan parçalar gitgide küçüldü. O zaman alınan parçalarda nasıl bir değişim oldu? Alınan parçalar gitgide küçüldü. Peki o zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? Bizim kesir modellerimizin aynı olmasına rağmen eğer kesrimizin paydası yani bölünen miktar arttıkça ne olur? Kesrimiz daha da küçülür. Yani benim paylarım eşitse paydası büyük olan daha fazla kişi gelirse ne oluyor? Daha da az yer almış oluyor veyahut da daha da az pasta almış oluyor. Devam edelim. Aşağıdaki verilen modellerin ifade ettiği kesir kadarını yazınız diyor. Bu soruda da bakın burada kaçta kaçını almış? 4'te 1'ini almış. Yan tarafta ne kadarını almış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eş parçaya bölmüş, bir tanesini almış. Peki şu modelde de gördüğünüz gibi en fazla parçayı kim almış? 4'te 1 olan almış. Demek ki 4'te 1 olan daha büyüktür. Biz zaten ne demiştik? Eğer paylarım eşitse paydası daha küçük olan daha büyüktür demiştik. Bu şeklimize baktığımızda kaça bölmüşüz? 8'e bölmüşüz. Bir tanesini almışız. Yandaki şekilde 4'e bölmüşüz. Bir tanesini almışız. O zaman çocuklar 8'de 1 nedir çocuklar? Küçüktür. Kimden? 4'te 1'den küçüktür. Öyle değil mi? Eğer paylarım eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Paydası büyük olan ise daha küçüktür. Devam edelim. Evet. Aşağıdaki kesirleri modeller üzerinde gösteriniz diyor. Kesirleri biz modeller üzerinde gösterecek olursak, birinci kesirimiz kaça bölmüş? 2'ye bölmüş. Diğer kesirimiz kaça bölmüş? 4'e bölmüş. Diğer kesirimizi kaça bölmüş? 2'ye bölmüş. Peki ne yapmışız? Her birinden birer parça almışız. Buradan bu parçayı almışız. Buradan bu parçayı almışız. Buradan da bu parçayı almışız. Baktığımızda çocuklar ne oldu? Parçalarımın paydaları büyüdükçe ne? Daha fazla parçalandıkça ne oldu? Kesrim, birim kesrim ne oldu? Gitgide küçüldü. O zaman nedir? 8'de 1 en küçüğümüzdür. Kimden? 4'te 1'den. O da kimden küçüktür? 2'de 1'den küçüktür. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki verilen kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Daha sonra sembol kullanarak yazınız diyor. Şu şekilde düşünebiliriz. 3 tane arkadaş varmış. Bunlar koşuya başlamışlar. Aynısı parkurumuz varmış. 0'dan 1'e kadar tüm parkurlarımız. Ve aynı olan 3 parkuru da koşmaya başlamışlar. Birinci çocuğumuz Parkuru 7'ye bölünmüş ve bir tanesini koşabilmiş sadece. Yani 7'de birini koşabilmiş. İkinci çocuğumuz ise 4'te birini koşabilmiş. Bakın 0 ile 1 arası 1, 2, 3, 4 parça. Sadece bir parkuru koşabilmiş 4'te birini. Diğer çocuğumuz ise parkuru 10'a bölünmüş ve sadece 10'da birini koşabilmiş. Baktığımızda en fazla koşan kim oluyor çocuklar? 4'te 1 koşan daha fazla koşmuştur. Kimden? 7'de 1'den. O da kimden daha fazla koşmuştur? 10'da 1'den daha fazla koşmuş oluyor. Sıradaki soruya geçelim. Aşağıdaki verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diye bir sorumuz var. Biz ne demiştik? Paydası büyük olan her zaman en küçüktür. Paydası küçük olan ise en büyüktür demiştik. Kuralımızı şuraya yazalım. Paylar eşitse paydası olan nedir? Küçük olan kesrimiz daha büyüktür. Tam tersi de mevcuttur. Paylar eşitse paydası büyük olan ise daha küçüktür diyebiliriz. O zaman 2'de 1 büyüktür kimden? 7'de 1'den büyüktür. O da 8'de 1'den büyüktür. Bakın paylarım eşit. Paydası küçük olan en büyük oluyor. Burada da gene büyükten küçüğe doğru. O zaman paydası en küçük olan kim? Gene 2'de 1. Kimden? 3'te 1'den. 3'te 1'den büyük. O da kimden büyük? 7'de 1'den büyük. Paylarım eşit. Kim en büyük? 6'da 1 büyük. Kimden büyük? 13'te 1'den büyük. O da 15'te 1'den büyüktür. Devam edelim. Burada da küçüktür diyor. Küçük olması için ne olması gerekiyor çocuklar? Paydası en büyük olan en küçük olacaktı. 16'da 1 küçüktür. Kimden? 8'de 1'den. O da 3'te 1'den küçüktür. Burada en küçük olan hangisi? Paydası en büyük olan en küçük olacak. 7'de 1 küçüktür. 6'da 1'den. O da 4'te 1'den küçüktür. Burada yine aynı şekilde paydası en küçük olan en büyük olacak. Paydası en büyük olan en küçük olacak. 9'da 1 küçüktür. Kimden? 4'te 1'den. O da küçüktür. 3'te 1'den küçüktür. Evet çocuklar. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.